Merhaba gençler, konulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son birlikte ısı iletkenini işlemiştik. Şimdi ısı yalıtkanıyla devam edelim. Isı tüm canlılar için büyük öneme sahiptir. Canlıların kendilerini sıcak tutmak veya sıcaktan korumak için birçok yöntemi vardır. İnsanlar da bunu sağlayabilmek için ısıyı iletmeyen ısı yalıtım malzemelerinden yararlanırlar. Farklı sıcaklıklardaki iki ortamdaki ısı akışını engellemek için yapılan işleme biz ısı yalıtımı diyoruz. Tekrar edelim, burası önemli. Farklı sıcaklıklardaki iki ortamdaki ısı akışını engellemek için yapılan işleme biz ne diyoruz? Isı yalıtımı diyoruz. Isı yalıtımını biz kışın ısınmak, yazın ise serinlemek için kullanıyoruz. Isı yalıtımı sayesinde biz nelerden yararlanıyoruz? Bunlara bakalım. Evlerimiz soğuk ve sıcak havaya karşı daha korunaklı hale gelir. Isı yalıtımı sağlanmış giysiler sayesinde biz kışın ne yapıyoruz? Üşümüyoruz. Isı yalıtımı yapılan mutfak aletleri ellerimizin yanmasını veya soğuk içeceklerin ısınmasını önler. Örneğin tencerelerdeki sapları nedir? Isı yalıtımından yapılır ki ellerimiz yanmasın. Ellerimizde yapılan ısı yalıtımı bize neyi sağlar? Enerji tasarrufu sağlar. Yani evlerimizde ısı yalıtımı kullanılmasının amacı ne, nedir? Enerji tasarrufu sağlamaktır arkadaşlar. Isı yalıtım malzemelerine örnek verelim. Bunların özellikleri nelerdir? Onlara bakalım. Silikon yünü örneğin. Düşük maliyetlidir, uzun ömürlüdür, dış cephelerde kullanılır. Cam yünü ise düşük maliyetli, uzun ömürlü, iç, dış ve çatılarda kullanılır. Taş yünü düşük maliyetli ve uzun ömürlüdür, tavan, iç ve dış duvarlarda kullanılır. Çift cam pencerelerde kullanılır, yanıcı özelliği yoktur, uzun ömürlüdür. Ahşap ise kısa ömürlüdür ve kolay yanar. İç ve dış döşemelerde kullanılır. Plastik köpük düşük maliyetli, uzun ömürlü, iç ve dış cephelerde kullanılır. Biz ısı yalıtım malzemelerini tekrar örnek verelim. Silikon yünü, taş yünü, ahşap, cam yünü, çift cam, plastik köpük verebiliriz. Peki yalıtım malzemesi olarak kullanılacak maddeler seçilirken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi özelliklere dikkat etmeliyiz? Bunlara bakalım. bir. İnsan sağlığı açısından zararlı olmamalıdır. Çevreye zarar vermemelidir. Maliyeti uygun ve kolay ulaşılabilir olmalıdır. Yangın, su baskını, deprem gibi durumlara karşı dayanıklı olmalıdır.
Biz bir yalıtım malzemesini seç-, seçerken maliyetin uygun olmasına, kaliteli olmasına, uzun ömürlü olmasına ve dayanıklı olmasına dikkat etmeliyiz gençler. Bazı yalıtım sistemlerinde ise vakumlama tekniği kullanılır. Havanın tamamen çekildiği ortamlarda ısı iyi iletmez. Bu sayede yalıtım sağlanmış olur. Buna örnek olarak çift cam ve termosu örnek verebiliriz gençler. Çift cam, bakın burada resim verilmiş. Termosta iç içe geçmiş kaplardan oluşur ve yansı yüzeylerden oluşur. Biz termosumuza sıcak bir çayımızı koyup istediğimiz zaman soğumadan içebiliyoruz. Aşağıda bir soru var. Bunu çözelim hep birlikte. Yukarıdaki tabloda ısı iletkeni ve yalıtkan olan maddeler sıralanmıştır. Buna göre hangi maddelerin sınıflandırılmasında yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Isı iletkenine örnek plastik köpük demiş ama plastik köpük neydi? Isı yalıtkanıydı. Tahta ısı yalıtkanıdır, ısı iletkeni değildir. Demir ısı iletkenidir. üç, beş doğru, bir ile üç yanlıştır. Isı yalıtkanı örneklerine bakalım. Cam yünü evet ısı yalıtkanı doğrudur. Alüminyum ısı yalıtkanı değildir, ısı iletkenidir. Pamuk ısı yalıtkanıdır. Burada da iki ve altı doğru, dört yanlıştır gençler. Cevabımız bir, üç ve dört olmalıdır Ceyhan. Burada da çözümüne bakalım. Plastik köpük ve tahta ısı yalıtkanıdır. Alüminyum ise ısı iletkeni olarak kullanılır. Yani cevabımız Ceyhan'dır gençler. Alıştırmamız var. Bunu hep birlikte yapalım. Yalıtım ve iletim malzemesi olarak sınıflandırılmış. Kullanım alanlarını yazın demiş bize. Bakır cezve iletim malzemesi olarak mutfakta kullanıyoruz. Isı iletim iletir yani. Cam yünü çift çatı tabanı duvar alanında kullanılır. Saman ısı yalıtım malzemesidir. Çelik tenceresi ısı iletim malzemesi olarak mutfaklarda kullanılır. Termosu biraz önce de söylemiştik. Sıvılarda ne yapıyor? Isıyı korumak için kullanılır. Tahta evlerde yalıtım amaçlı kullanıyoruz. Çift camlı pencerede, pencerelerde ısı yalıtımı için kullanılır. Pamuk kıyafetlerde ısı yalıtımı için kullanılır. Alüminyum ne demiştik? Isı iletkenidir demiştik. Isı iletimi amacıyla kullanıyoruz. Metal kaşığı da ısı iletimi amacıyla mutfaklarda kullanıyoruz. Plastik köpük çatı, tavan ve pencerelerde ısı iletimi için değil, ısı yalıtımı için kullanılır arkadaşlar. Orayı düzeltelim. Parke ev tabanlarında kullanılır. Isı yalıtkanıdır. Devam ediyoruz.
Tekrar çalışmamız var bir tane. Bunu sizin yapmanızı istiyorum gençler. Sadece ikinci soruyu ben yapayım. bir, dört ve üçüncü soru size ödev. Aşağıdaki düzenekte farklı cinsteki tellere özdeş çiviler mum yardımıyla sabitleniyor. Teller muma eşit uzaklıkta tutularak ısınmaya başlandığında çiviler bir, üç, iki sırasıyla düşüyorlar. Buna göre tellerin ısı iletkenlik arasında nasıl ilişki vardır? Şimdi ilk önce bir düştüğün bir düşüyormuş, sonra üç düşüyormuş, iki en son düşüyormuş. O zaman ısı iletkenliğini sıralarsak birinci telin ısı iletkeni daha fazla mıdır? Isıyı önce oraya ilettiği için ne yapıyor tel? Çivi birden önce düşüyor. Evet, bir, üç, iki. Peki çiviler neden farklı zamanlarda düşüyor? Isı iletkenlerinin farklı olmasından dolayı. Ne demiş bize? Kullanılan teller aynı kaynakla ısıtılmasına rağmen farklı cinstir. Bu durumda tellerin ısı iletkenlikleri de farklıdır. Farklı ısı iletkenliği ısıyı iletme hızlarını da etkiler. Bu nedenle çiviler farklı zamanlarda düşüyor. Çünkü birin ısı iletkenliği hızı daha fazla olduğu için birdeki çivi daha önce düştü. Sonra üç, en sonunda iki düşmüştür arkadaşlar. Isı yalıtkanı konumuz bu kadardı. Sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.